Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Sude ile Roblox oynuyoruz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar eğlenceli olsun diye maceralı bir oyun oynayacağız. Şimdi o zaman başlayalım. Bu arada Luna, Sude. Gittik.
Evet, şimdi peynir elli kere basınca açık.
Evet hadi gel açık.
Gel gidiyoruz. Gel buradan gidelim.
Çık. Tamam gel. Tamam geliyor.
Gelsene.
Arkadaşlar kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Gel.
Gel aç.
Gel.
Dur bir dakika.
Allah'ım ne?
Bak şuradan ben biliyorum.
Buradan gidelim. Bekle.
Ay yok buradan değildi ya. Unuttum neredendi?
Kaybolma sakın ha.
Nereden olduğunu.
Kaybolursam bulamam seni. Neredesin?
Açık gel.
Giriyorum açık.
Ya dur hadi.
Yavaş git aç.
Dur gel.
Ya. Açık gelsene.
Tamam gel. Açık gel.
Açık.
Ha dur vallahi buldum.
Lan. Bekle açık.
Buldum ben arkadaşlar.
Neredesin? Yavaş git açık.
Hı. Bir dakika.
Seni kaybedersem bulamam bir daha.
Su, buradayım. Sude'nin sesi az geliyor olabilir arkadaşlar. Çünkü telefonla konuşuyoruz.
Aldın mı? Aldın mı sen de?
Aa, anahtarı almayı unuttum. Dur.
Anahtarı al.
Anahtarı aldım. Ah, aldım. Gel.
Ay çıkamıyorum he. Yürü hemen yürü. Anam. Nereye gittin ha? Neredesin? Ay açık.
Dur peyniri alıyorum. O da var bir tane. Peyniri al oradan. Gel.
Peynini aldım.
Ay.
Açık dur sakın gitme ha.
Gel.
Açık ha gel.
Gel gel. Şurada.
<coughs>
Huh. Şimdi buradaki şey gel beni takip et şuradan.
Açık.
Ana. Girdim. <laughs> Evet arkadaşlar az kalsın yakalanıyorduk.
Açık kızım.
Şimdi
Amanın bu ne?
dur. otuz sekiz kırk iki şifre otuz sekiz kırk iki.
Ben yirmi dört otuz sekiz.
Hayır ben bunu biliyorum. Şimdi bak gel.
Ay dur ben giremiyorum. Neydi?
otuz en sondan başla.
otuz sekiz yirmi dört. Eh.
Gel.
Hala girilmiyor.
Dur bak şimdi ne biliyor musun şifre? otuz sekiz kırk iki.
otuz sekiz kırk iki.
Tamam gel.
Hala girilmiyor.
Şeye bas, yeşile bas şimdi, yeşile bas.
Ben ya bastım zaten.
Dur bak.
Otuz, otuz.
sekiz kırk iki yeşil.
kırk iki yeşil. Ya hayır girilmiyor.
Bak şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Bunu sıfırlayalım önce.
Sen yap ben.
Sıfırla. Sıfırla. Burada bak kalmış zaten. Bu nasıl gelemiyorsun sen ya?
Gelinmiyor bildiğin.
Neyse kal orada sen. <laughs>
Euzubillahimineşşeytanirracim. Nereye geçtim ben?
Dur neredesin?
Ben geçmemişim.
Dur geldim buraya. Bak şimdi buradan yapacağım tek şey.
Ay.
Ay ne oldu ya? Bir yirmi dört seksen üç yapsan, bir yirmi dört seksen üç yap.
Olmuyor. Ne yapayım ki? Önümden çık. Önümden çık. Önümden.
Tamam yirmi dört seksen üç yap, yeşile bas.
yirmi dört seksen.
Arkadaşlar siz de ay. Evet arkadaşlar şimdi Sude'yi bekliyoruz. Biz Sude'yi bırakıyoruz çünkü siz arkadaşlar sıkılmayın.
Aa!
Görüşürüz.
Beni burada tek bırakma.
Dırırın, dırırın.
Ee.
Bir zamanlar.
Çıkınca bir daha sizi nasıl bulacağım acaba?
Bulursun bulursun. Şimdi arkadaşlar çünkü arkadaşlar sıkılacak, yoksa Sude'yi bırakmazdım orada. Arkadaşlar siz sıkılmayın diye bıraktım.
Aslında ben gelemiyorum burada.
Ya sen bir daha dene, bir daha bir daha dene be. Belki olur ya.
Dur ben. Ben de basılmıyor.
Tamam şimdi o bir yere geldim ben böyle bir. Red key. Anam, anam ya yakalandım ya. En baştan başlıyor oyun. Of.
Dur bekle o zaman ben de oyundan çıkayım bir daha diyeyim.
Tamam. Sude'yi bekleyeyim. Aa, kapama kapama. Gel bekliyorum burada.
Hayır, niye kendi oyununu oynamıyorsun ki onu?
Ben tekrardan başladım.
Niye kendi?
Gel.
Musa gelinmiyor. Gelinmiyor.
Şey peynire basıyorsun ya.
Ha, unutmuşum ya.
Gel.
Hı, gel.
Biraz daha oynayalım sonra videoyu kapatırız. Ay yeşil anahtar almış. Şimdi nereden gidiyorduk?
Gel buradan gidiyoruz. Kız oradan değil. Oradan. Oradan da.
Dur.
Çocuğum gel. Aa faresi işte.
Tamam. Aa buldum.
Ben bir yerlere girdim ama kayboldum.
Arkadaşlar öldük. Ben videoyu kapatayım Sude. Çok uzun olunca yüklem biraz zor oluyor şey yapması. Arkadaşlar kanalıma abone olup